Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabında neler saklanır onlarla ilgili başlayalım isterseniz. Daha önceki videomda izlediyseniz eğer orada derin dondurucuda neler saklanırla ilgili video çekmiştim. Şimdi de buzdolabında ne tür yemekler saklanır. Şimdi arkadaşlar burada bezelye yemeği, kuru fasulye, nohut ve burada da yoğurt çorbası var. Bunları pişirdim, hazırladım. Bunları hatta yeni yaptım, ters çevirdim ve vakumlanmasını bekleyeceğim. Bunları yapmıştım ve vakumlanmıştı bunlar. Bakın şöyle görebilirsiniz. Bu kuru fasulye. Normal etli, düdüklüde pişirdiğim kuru fasulye. Bu da yine aynı şekilde. Şöyle küçük, benim elimde kavanozlar ne varsa onlara doldurdum açıkçası. Yani şöyle 1 litrelik kavanozları da koyabilirsiniz. Eğer kalabalık ailedeyseniz, 2 kişilik aileyseniz şöyle küçük kavanozlar yeterli olacaktır. 2 tabak çıkıyor. Burada da yine tavuklu bezelye yemeği yaptım. Bu bayağı büyük bir kavanoz. Hani bu işte 4 kişiye de muhtemelen yetecektir. Bunlar yaklaşık sanırım 1,5 ya da 2 litrelik kavanozlar. Çok emin değilim. Burada da yeni yaptım bunları dediğim gibi. Nohut, etli nohut yemeği. Yine düdüklüde de pişirdim bunları. Küçük kavanozlara koydum. Çok azıcık da şu şekilde artı bunu da kızıma yedireceğim. Siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Burada da yoğurt çorbam var bu arada. Bu da normal yoğurt çorbasını pişirdim. Böyle kavanoza koydum. Bu şekilde. Bunları sadece ısıtacağım. Yanına da bir pilav vesaire yapıp bu şekilde tüketebileceğiz. Bunları ben dolapta saklıyorum. Dışarıda saklayanlar da var. Fakat ben hiç dışarıda saklayıp tüketmediğim için size bir şey diyemeyeceğim bu konuda. Hani dışarıda saklasak bozulur mu bozulmaz mı? Onu ben inanın hiç denemediğim için bilmiyorum. Ben bunları daha önce de yaptım, tükettim bu şekilde. Buzdolabında saklıyorum. Yaklaşık 2 ay bunları buzdolabında saklayabilirsiniz. Daha fazla saklayanlar var mı onu bilemiyorum. Ama ben 2 aya kadar sakladım ve herhangi tadında bozulma olmadığı için ben kendi tecrübemden faydalanarak size bilgiyi aktarmış oldum. Başka neler yapabiliriz diye soruyorsanız eğer, aslında domates çorbası da yaptım daha önce. Burada yok. Domates çorbası yapabilirsiniz. Mercimek çorbası denedim. Tadı kötü oldu. Onu önermiyorum kesinlikle. Onun dışında başka denediğiniz aslında sebzeli yemekleri yapabilirsiniz. Pırasa olabilir, ıspanak olabilir. Bunları yapanları biliyorum ama ben sadece bunları denedim. Domates çorbasını denedim. O da çok güzel oluyor. Mercimek çorbasını denedim. Onun tadı kötü oluyor. Bu bilgiyi aktarabilirim size. Dilerseniz ben bunları buradan kaldırayım. Bir de buzluğumda neler saklıyorum? Onlarla yemek olarak ne saklıyorum buzluğumda? Onlara geçelim bunları kaldırıp.
Burada da aslında herkesin hemen hemen bilmiş olduğu ürünler var. Çok farklı ürünler yok. Ama ben neler sakladığımla ilgili video çektiğim için bunları da size göstermek istedim. Bakın burada İzmir köfte. Bunları bugün hazırladım. Bu şekilde streçledim. Birazdan da buzdolabı poşetine koyacağım. O şekilde saklayacağım. Bakın iki tane hazırladım bu şekilde. Bunları da yaklaşık yani bir öğünde 4 tane yenildiği takdirde 2 günlük yemek var. Bir tanesi 2 günlük, bu da 2 günlük. Bu da bu şekilde. Gerçekten kurtarıcı yemek olacak. Burada kendi açmış olduğum mantım var. İnanılmaz kurtarıcı bir yemek. Bunu hem çocuklar da çok seviyor. Benim çocuğum çok seviyor daha doğrusu. Hani bunu yapabilirsiniz mutlaka. Hazır almaktansa kendi yaptığınızı yemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle arada inanılmaz fark varmış. Burada da yine şu köfte hazırladım ben bu şekilde. Kızım için hazırladım bunları. Bakın şu şekilde. Hemen böyle çıkartıp kızartıp öğün olarak veriyorum. Bu da kurtarıcı, kurtarıcı oluyor. Özellikle çocuğu olanlar mutlaka buzluğunda köfte bulundursun. Burada da aslında çok fazla buzlukta önermiyorum. Sen neden koydun diye sorarsanız şöyle patlıcanı almıştım. Fazla geldi, kızarttım. Ben de bu şekilde derin dondurucuya koydum. Bunu daha sonra çıkartacağım. Üstüne kıymalı bir harç hazırlayacağım. Soğanla kavuracağım. İşte biber koyacağım içerisine. Üstüne koyacağım ve fırınlayacağım. Bu kızarmış patlıcan. Çok önermiyorlar patlıcanı derin dondurucuda saklamayı. Bakteri üretiyormuş arkadaşlar. Ben de çok saklamıyorum. Yani çok önceden çok saklıyordum. Gerçekten çok kurtarıcı bir yemek oluyordu. Fakat bunu öğrendikten sonra çok fazla kesinlikle saklamıyorum. Bu da dediğim gibi artı için bu şekilde sakladım. Bu da bir önlük yemek. Burada barbunya var. Herkes bilir zaten. Herkes saklıyordur hemen hemen. Ama ben dediğim gibi neler sakladığımı göstermek adına bunları da paylaşmak istiyorum sizinle. Burada da bezelyem var. Bunlar kurtarıcı yemekler gerçekten. Yani bunları da paylaşmış oldum sizinle. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benden istediğiniz videolar varsa da bunları benimle paylaşırsanız ben de sizin istekleriniz doğrultusunda videolarımı çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.